Abi, kendi Git sunucunu neden kurmuyorsun da hala Microsoft'un olan GitHub'ı kullanıyorsun? Ya şimdi network effect denilen bir şey var. Şöyle düşün. Kendi sosyal medyanı kurarsın ama eğer ki Fediverse olmadığını varsayacak olursak, yani dağıtık ağ olmadığını varsayacak olursak. Mesela şimdi bir sosyal medya kurdun. Sosyal medyanda 10 kişi var. Yani 10 kişinin olması bir network etkisi yaratmıyor. 100 kişi var, daha farklı. 1000 kişi var. Belki bir tık daha bir şeyler oldu ama 1000 kişi bile çok az baktığınızda. 100 bin kişi olduğunda sosyal medyanın ilginç bir hale geliyor. Çünkü artık tanıdığının tanıdığı, tanıdığın tanıdığı birazcık olmaya başlıyor. İnsanlar farklı komüniteler oluşmaya başlıyor. <clears throat> Farklı gruplar açılıyor. Farklı insanlar bir araya geliyor. 1 milyon kişi olduğunda çok farklı, 1 milyar kişi olduğunda çok farklı oluyor. Yani bir network effect oluşuyor. Şimdi GitHub'da da güzel yanlardan birisi, herkes orada olduğu için bir, koduna daha hızlı katkı sağlayan insan bulabiliyorsun. İki, daha fazla proje keşfedebiliyorsun. Dolayısıyla yani kendi Git sunucumu kurmam çok basit. Şu an iki tıkla kurarım. Kendi Git sunucumu kurmakta problem yok ama daha fazla insana ulaşabilmek adına GitHub kullanmakta bir sakınca yok. Ama zaten önemli verilerin varsa mesela ya da işte şirketin çok gizli verileri varsa onları GitHub'da tutmak yerine kendi Git sunucunu kurabilirsin mesela. Çok zor bir şey değil. Git sunucusu kurmak çok basit.